Merhaba arkadaşlar. Turnam başım darda benim, şu yalan diyarda benim. Turnam başım darda benim, şu yalan diyarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, gözden ıraklarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, gözden ıraklarda benim. Çekerim durnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Çekerim durnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Başım öne eğdirdiler, yüzüm yere değdirdiler. Başım öne eğdirdiler, yüzüm yere değdirdiler. Saçıma kar yağdırdılar, yaz ile baharda benim. Saçıma kar yağdırdılar, yaz ile baharda benim. Çekerim durnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Çekerim durnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye.